Arkadaşlar bu videomu da öğleden sonra atacağım. Göstermeyi unuttuğum sukulentler falan var. Daha benim o kadar çok ki çek çek bitmiyor. Şöyle bunlar da Tayland'dan gelen millilerim. Bir kısmı açmaya başladı. Ama işte dediğim gibi renk çok çok farklı. Hani kendi renkleri değil. Çiçek öylesine daha küçük açıyorlar. Güneş görmediklerinden. Böyle bir sürü var arkadaşlar hala milli. Bunlar da satışa çıkacak inşallah. Bakalım. Şöyle daha dediğim gibi çok çok fazla. Neon da çok güzel arkadaşlar. Şu daha büyük olanı. Şu daha küçük. Bu hatta çürüyor gibi olmuştu Tayland'dan geldikten sonra. Ben bunun alt tarafını kesmiştim. Üst tarafını böyle kurtardım çok şükür. Yeniden bakın büyümeye geçti. Yeniden işte yapraklandı falan. Neon. Hani olur ya arkadaşlar, aldığınız fideler alttan böyle çürüme falan yaparsa, hani çok suladınız falan. Direkt çürüyen kısmından atıyorum, şuradan kesin. Bakın işte kestiğiniz yer sağlam mı? Çürüme hala devam ediyor mu? Ediyorsa biraz daha yukarıdan kesebilirsiniz. Birkaç gün kurutun arkadaşlar. Ondan sonra suya koyun, köklensinler. O şekilde kurtarmış oluyorsunuz. Zaten hani bunlar bir sürü para, pahalı hepsi de. Şöyle lale sarı var, tatlı ay var, neon, kırmızı beyaz. Bu çok iri çiçekli. Kuş desenine çok çok benziyor bu ama daha çiçek olarak daha iri çiçeklisi. İşte milyoner kırmızı var. Neydi şunlar? Yeni yeni yapraklanıyor. Usta gül var arkadaşlar. Sonra nelerim var? Daha bayağı bir çeşitlerim var. Yine milyoner kırmızı şu. Henüz yaprak vermedi. Böyle bakalım. Şu da siyah inci diye tahmin ediyorum. Çünkü alt yaprakları böyle kırmızı. Bakalım. Henüz açmadı bu da. Böyle arkadaşlar bunlar var. Şu açmaya başlamış bakın. Ne acaba hiç bilmiyorum. Bunun da ismi yok. Böyle hatta şuralarda da daha kendi minnacık ama tomurcuklar gelmeye başlamış. Açıyor bakalım kızım ama hiç güneş görmüyor bunlar. Artık güneşimiz olsa inanın hem renkler oturacak hem gayet de güzel açacaklar inşallah da. Bakalım hayırlısı.
Arkadaşlar bunları da böyle balkona koymuştum. İki tane sadece saksı çıkarttım çünkü zirai onlar yine var. İçeri almak zorunda kalabilirim muhtemelen. Bu böyle verigata bir tür, ismini bilmiyorum ama yani harika bir tür arkadaşlar. Her yerinden bebekler böyle pıtır pıtır bebek döküyor. Şöyle renk de bakın hani pembeleşecek muhtemelen daha da. Bu da 250 liradan satışta, bir hayli büyük. Şöyle ben batislerim var iki tane. Bunlar da bebek vermeye başlamış. Adet fiyatım 150 lira. Şu 400 lira. Red light mıydı acaba, öyle bir şey ama muhteşem bir tür ve çok çok büyük. Şurada Rainbow verigatam var. Bu ikisi satışta, adet fiyatları 200 liradan. Bir tane daha böyle bir türüm var. Şu Fimbriata'ydı galiba. Renk muhteşem bunun arkadaşlar. Çok çok güzel. Özel türlerden 250 lira bu da. Renk şu anda bile hani hiç açılma olmuyor bunun renginde. Ve kocaman anaç. Gövdesi falan kalın. Ayrıca şöyle yine çocuk odasının pencerenin önüne koyduğum türlerimi de göstereyim. Şurada bir Afterglow var. Kendine gelmeye çalışıyor. Geldikten sonra bu çok kötü olmuştu. Şöyle bir türüm var. Şunu göstereceğim. Bakar mısınız güzelliğe arkadaşlar? Rengin muhteşemliği. Özel tür ve iki tane mi? Ne kadar bilemiyorum. <laughs> Bebekler olmuş. Çoktandır bakmıyorum da. Bakın muhteşem bir tür. Bu da 250 lira bebekli. Böyle. Sonra nelerim var? Şu lilak mıydı? Öyle bir şey. Mor arkadaşlar. Çok çok güzel. Hiç renk kaybetmedi. Bu kocaman da bir tür. 250 liradan satışta. Şöyle bir türüm var İtallerden. Bu da kanlanmaya başladı. Bu da 250 liradan satışta. Çok büyük. Şurada Blue Lotus'larım var. 200 lira bunlar. Adet fiyatları. iki tane. Şöyle bir Casio var. 250 lira. Şurada Black Queen var. Bakın bunun da asıl renk böyle oluyor. Çok çok güzel. Black Queen harika bir tür. Ve tamamıyla bebekli her tarafı. Bu da 300 liradan satışta. Şunlar Queen Rose Variegata. Variegata bir tür ama henüz renk almadı. Sonradan gelenlerden bunlar. Bunlar da adet fiyatları 150 lira. Yine şöyle bir Süper Boom. Bu arkadaşlar variegata yapraktan olan, alttaki bebekleri nasıl göstereyim? Şöyle bakın. Görüyor musunuz? Alttaki bebekler harika. 2 mi 3 mü bebeği var.
Ve albinolu. Kendi de 3 kafa. Şöyle bir yine Superbum varigatam var. Şu Lemon Rose variegata tamamıyla bebekli, 300 liradan da bu satışta. Kocaman. Çok çok büyük. Harika oldu arkadaşlar. Formu, yapısı gerçekten çok güzel oldu bunun da. Böyle burada bir vampir var. O bakayım, henüz satışa koymayacağım. Böyle arkadaşlar, şimdilik göstereceklerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.